Polis listesi raporu gün sonu işlemlerinden önce emniyete gönderilmesi gereken zorunlu bir rapordur. Raporda listelenen misafirlerden eksik bilgileri olanları kırmızı renkte görürüz. Misafir kayıtlarının üzerine çift tıklayarak misafir kayıt kartlarına ulaşabiliriz. Böylece eksik bilgileri kolaylıkla tamamlayabiliriz. Misafir kartında eksik alanların temin edilememesi durumunda misafirin folyosu proformaya alınarak polis listesinden çıkarılmasını sağlarız. Polis listemizi göndermeye hazır hale getirdiğimizde online gönder seçeneği ile listelenen kayıtlar AKBS ve KBS programı ile gönderime hazır olacaktır. Konaklama listesi seçeneği günlük resmi müşteri listesi hazırlamamıza yardımcı olacaktır. Listeyi yazdırmadan önce yeni liste seçeneği seçilir ve ön izleme seçeneği ile liste yazdırılır. Günlük giriş listesi ile giriş yapanları ve yapacakları listeleyebiliriz. Günlük çıkış listesi ile çıkış yapanları ve yapacakları listeleyebiliriz. Misafir listesi ile otelde konaklayan misafirleri listeleyebiliriz. Konaklayan tüm misafirler listesinin misafir listesinden farkı, odada kalan diğer misafirlerin de listelenmesidir. Günlük oda fiyatları raporu, oda ücretlerini gün sonu işlemlerinden önce kontrol etmemizde kolaylık sağlar. Pansiyon listesi, kahvaltı, öğle ve akşam yemekleri olan odaların listelenmesini sağlar. Uyruklar listesi, uyruklara göre konaklayanların toplamlarını gösterir.
Oda raporlarından Housekeeper raporu, oda değişiklikleri listesi, hazır odalar ve dolu odalar raporu alabiliriz. Folyo raporlarından tüm folyoları listeleyebilir, kredi, münferit ve beklemedeki folyolar olarak durumlarına göre ayrı ayrı raporlama yapabiliriz. Departman bordroları raporu ile departmanlara göre gelirleri listeleyebiliriz. Hesap transferlerini, düzeltmeleri ve indirimleri raporlayabilir, tüm folyo hareketlerini listeleyebiliriz. Telefon görüşmelerini ve kesilen faturaları rapor ekranından çıktısını alabiliriz. Folyo tahsilatları raporu ile folyolardaki tüm tahsilatları listeleyebiliriz. Ön kasa raporlarında kasa bakiyeleri raporu ile kasaların mevcut bakiyeleri ile listeleyebiliriz. Ön kasa raporundaki toplamların detaylarını görmek için kasa hareketleri raporunu kullanabiliriz. Kasa hareketleri raporunda kasa türüne göre gruplanmış hareketleri rapor olarak alabiliriz. Döviz kurlarını listeleyebilir, döviz bozdurma işlemlerini raporlayabiliriz. Rezervasyon listesi ile tüm rezervasyon kayıtlarını verdiğimiz kriterlere göre filtreleyerek raporlama yapabiliriz. Rezervasyon gelirleri raporu ile gerçekleşmesi beklenen rezervasyonların oda gelirlerini hesaplayabiliriz. Firmalar listesi ve kontrat fiyatları listesi ile sisteme kaydedilen firma ve kontratları rapor olarak alabiliriz. Analiz raporlarında satış gelirlerini belirtilen tarihler arasında listeleyebilir, Main Current raporu alabiliriz. Günlük analiz raporu ile günün tüm gelir detaylarını rapor olarak alabiliriz. Yönetim raporu ile gün, ay, yıl olarak gelir raporlaması yapabiliriz. Uyruk istatistiği ile belirtilen tarihler arası konaklama yapanların uyruklara göre dağılımını alabiliriz. Misafir kartları ile otelde konaklamış ve halen konaklayan tüm misafir kayıtlarına ulaşabiliriz. Tüm eski folyolar ve hareketlerine ulaşabilir, döküm alabiliriz. Eski kasa hareketlerini listeleyebiliriz. Arşivden eski misafir listelerine, resmi konaklama listelerine ve polis listelerine ulaşabiliriz. Araçlarda servis seçeneği ile veri tabanı ve kayıtların kontrolünü yapabiliriz. Bu alandaki seçenekleri kullanmadan önce yapılacak işlemlerden emin olmamız gerekmektedir. Kullanımı konusunda AmonRa destek hizmetinden faydalanabiliriz. Adres telefon rehberini telefonlarımızı ve adreslerimizi kaydedebiliriz.
AmonRa Santral seçeneği ile telefon görüşmesi santral entegrasyonu arayüzüne geçiş yapabiliriz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık numarası tespiti için Nüfus Dairesi web sayfasına giriş yapabiliriz.